Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox 2. bölüm çekeceğiz. Hemen başladık. Şu anda bugün yani nasıl yemek yapılır onları da göstermeye çalışacağım. Şöyle buna evine girebiliyor muyuz arkadaşlar? Bu arada benim karakterim böyle. Oyuna ben parayı yatırmadım. Adam beni yazacaktı. Adam evini açık bırakmış. Bir bakalım evine. Oy, hayalet sandalyesi. Adam bayağı yani şeye benziyor. Hem sakız alalım. Sakızlı karakter çiğniyor ama gözükmüyor nedense. Ha, patlamış mısır. Onu da yedim. Tüm evin mutfağını falan yapmış. Da evine like atalım. Çünkü beğendim. Şöyle evi de güzel yani. Sandalye, televizyon falan. Oturdum arkadaşlar. Şöyle lavabo yıkama falan yeri var. Evin lavabo açık. <laughs> Burayı da beğendim yani. Üst katı var mı buranın? Ona da bakacağım. Ya ikide bir de şey oluyor. Üst katı da varmış. Bakalım üst katına. Üst katı biraz boş gibi gözüküyor. Burada dumbbell koymuş. Burada kendi odası herhalde. Kendi evini beğendim yani. Burada makyaj malzemeleri var. Of, bir kat daha mı var? Bir kat daha varmış arkadaşlar. Burada bilardo. Bir bilardo yeri var. Burada izleyici falan şey koymuş yerine. Of, balkona bak ya. Bizim araba da aşağıda arkadaşlar. Evini ben bayağı sevdim. Güzelmiş. Burada kaldım. Açın kapıyı. Elveda hayat. Böyle inmek zorundaydım. Kapı yüzüme kapandı çünkü. Şimdi yeniden aynı yere gidelim. Buraya bakmıştık zaten. Burada içerisi. Bu tuvalet galiba, aynen. O tuvaletmiş, kapıyı kapatalım. Burayı da beğendim. Kızın evi güzelmiş. Çekmeceler açılsaydı güzel olacakmış ama yani beğendim evini. Evi de güzel yani. Başka açılacak hani başka güzel evler var mı diye bakacağım arabamla. Orada benim adım Komando 15 TR da söyleyeyim.
Bak bunun evi kapalı. Başka birilerinin evlerine. Bunun evi de kapalı. Ne açık ama içeride bir şey yok. Ne bir şey yok. De bu arada benim evim şurada. Vah biliyorum. Hı. Ben gaza basalım, benim evim bu. Komando 15 TR. Yeni evi. Arabam şekil. Önümden çekil. Başka ev bulamayacağız gibi gözüküyor ama yine de bakıyorum. Bir de bir daha çarpıyorum ya. Aha, onun evi kapalı. Nerede kapalı arkadaşlar? Şimdi ben size bir ticaretçiyi göstereyim. Tamam, çıkalım. Şu kapı. Şurada. Hı. Araba da yok arkadaş. Millet bütün arabaları götürmüş arkadaşlar. Yoksa ben size ticaretçiyi gösterecektim ama yine burada. Bir gidiyor bir geliyor. Ne olduğu belli değil arabanın da ya. Ha, işçi gelmiş. Bunlar arkadaş mı? Selamünaleyküm. Şimdi burada da ay elim kaydı. Şimdi burada böyle şöyle basıyorsunuz. Şeylere basınca da şurada malzemeler geliyor arkadaşlar. Malzemeleri kamyona yüklüyorsunuz. Bu arada sabah oldu. Şu an ben 10 coins aldım. Şöyle adamınkine yüklüyoruz. Bu bizim araç değil. Bizim aracı bulamadım da yine size gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Aman şey bastı yalnız. Bunu ağzına kadar doldurmayı düşünüyorum. Şöyle. Bayağı var şimdi arkadaşlar. Bu arada benim şeyim nerede? Video kaydım buradaymış. Şimdi bunu bayağı doldurduk. Adam nasıl sürecek? Kamyon çok yavaş gidecek ama dolacak yani. Hı. Arkadaşlar ben şimdi adamın yanına bineyim. Heh, ben bineyim. Ben bindim mi? Ben bindim. Ben bindim. Aynen. Tam da şekilmiş yalnız. Tam da arkaya bindi.
Bir adam aşağıda arkadaşlar. O da bu arabayı binsin. Aynen, o da ona bindi. Ya. Olmuyor ha. Çıktık şuradan hayırlısıyla çıkabilseydik. Gördüğünüz gibi araba çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir malzeme yükledik. Şu an tam buradan dönecek ve arkaya doğru. Arkadaşlar biz hemen şu arabayı götürüp getirelim. Arkadaşlar şu an çok az kaldı. Şu anda bir aradan 5-6 dakika geçti yani. Araba da bayağı bir yavaşladı arkadaşlar. Bizim adam sürüyor arabayı. Yani arkadaşım da değil ama bunlar Türk ikisi. Bir tane adam vardı, Artı TR yazıyor. İkisi de Türk arkadaşlar. Bu değil. Şurada gösterdiğim adam değil arkadaşlar. Orada TR vardı, o nerede? Gitti galiba, oyundan çıktı. Şurada arkadaşlar şu chatten de gör. Aa geçti geçti bak, Artı TR arkada arkadaşlar. Görenler yazar yorumlara Arda TR 7 diye. Bu arabayı ben onun ineceğim çünkü çok yavaşladı. Ben arabadan daha hızlı gidiyorum. <laughs> Yürüyerek. Yani arkadaşlar buraya bir tane adam daha park etmeye mi çalışıyor anlamadım da. Şimdi adam arabayı buraya sokacak. Türk bir tane arkadaşımız. Gel geri gel geri. Arda TR'de arabayı tam karşısına park etti yani. Ya buradan böyle açacağız şey şimdi arka araba gelince. Şimdi ben şöyle şuraya köşeye geçeyim. Hı. Şimdi şuradaki arabayı bekliyoruz. Araba geliyor arkadaşlar. Arabayı da ben yapmadım ama arkadaşlarımız yapıyor sayesinde. Bir orada araba var. Arabayı ben mi çekeceğim? Arabayı çekelim mi arkadaşlar? Çekelim arabayı. Arkadaşımız şeye gireceği için ben arabayı şöyle koydum şuraya. Şöyle. Çok da öyle trafik kurallarına aykırı oldu ama arkadaşlar videonun sonunda gizli bölmeyi göstereceğim. Adam arabayı sokuyor arkadaşlar. Şimdi ben hemen hemen arkaya geçebilirsem. Heh. Şurada bir tane kol var. Onu böyle açacağız arkadaşlar. Bak bunlar dökülüyor arkadaşlar.
Bak böyle gidiyor. Bak oradan yukarı gidiyor malzemeler. Malzemeler de sonra bunu kolu geri çekiyorsunuz, gidiyor arkadaşlar. Hani böyleydi. Videonun şey nerede ya? Yine kayboldu bizimki. Arkadaşlar video kaydı. Heh, burada. 9 dakika olmuş. Bu adam buraya arabayı park ediyor. Arkadaşlar gizli bölmeyi de göstereyim hemen size. Yani video bugünlük kısa oldu ama yine de oldu yani. İşte ticaret yerini gösterdim. Burada şey de göstereyim. Pizzacı yerine buradan işte şeyler alıyorsunuz, malzemeleri. Burada paketleme işlerini yapıyorsunuz. Ya müdür geliyor yalnız. Müdür önden gitsin. Müdür bizi kovabilir çünkü oyunda kovma da var. Burada işte aşçı malzemeleri. Buradan sipariş alıp buradan böyle sipariş buraya gidiyor. Bunu yapıp adamın evine gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi hemen size bir gizli bölmeyi şuradan bir göstereyim. Dışarı çıkıp göstereyim. Gizli bölümü çok değişik. Gizli bölümü şu arkada arkadaşlar. Bana bir hediye gönderdi. Open. Ne çıktı? Hiçbir şey anlamadım ama. Biri bana hediye gönderdi galiba. Can can diyelim. Oo arkadaşlar buzdolabı. Kim gönderdiyse arkadaşımıza teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana gönderen kişiye teşekkürler. Dumble time. Arkadaşlar bu da para kazanmanızı şey ediyor. Ben şu gizli bölmeyi, ben yanlış yerden çıkmışım bu arada. Şurası gizli bölme. Giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Gizli bölme de burası. Gizli bölme de güzel yani. Burada aşçılar yemek yiyor. Bir de garsonlar falan bu gizli bölüme gidiyor bak. Göstermeyin diyor. Bak buradan bizi göremiyorlar. Şuraya evde şempanze gibi tırmanıp videoyu bitireyim. Hı. Şempanze. Burada işte Coca-Cola alıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar öyleydi yani bugünkü videomuz. Buradan geri çıkıyor arkadaşlarımız. İşte bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bye bye.